Çocuklar merhaba. Karşımızda işlem önceliği sorusu var. Soruya baktığımızda çözüme geçmeden önce size kısaca işlem önceliği konusu nedir onu anlatmak istiyorum. İşlem önceliği sorularını çözerken dört temel başlığı bilmemiz gerekiyor. Bu dört temel başlık ne? Birinci başlığımız işlemde parantezli işlem varsa öncelikle onu yapıyoruz. İkinci başlığımız ise üslü ifade varsa ikinci sırada üslü ifadeyi yapıyoruz. Üçüncü sıramızda ise çarpma ve bölme. Dördüncü sırada ise toplama ve çıkarma işlemlerini yapıyoruz. Unutmayın, tüm bu işlemler bu sırayı takip ettikten sonra işlemimizde sadece çarpma ve bölme varsa ya da sadece toplama ve çıkarma varsa soldan sağa doğru işlem sıramızı takip ediyoruz. Şimdi sorumuza bakalım. Üslü ifade, çarpma, burada bölme işlemimiz var, parantezli işlemimiz var ve üslü ifademiz var. Öncelikle hangi işlemi yapıyorduk? Parantezli işlem. O yüzden parantezli işlemi yaptıktan sonra diğer sayıları ve işlemleri olduğu gibi aşağı tekrar yazıyoruz. dört üzeri üç eksi dört çarpı iki bölü parantez içinde altı ile ikiyi topluyoruz. sekiz eksi ikinin sıfırıncı kuvvetini yazdık. Birinci işlemimiz tamam. Parantezli işlemi tamamladık. İkinci sırada üslü ifademiz vardı. Soruda gördüğümüz üslü ifadeleri yapıp tekrar aşağı yazıyoruz. dördün üçüncü kuvveti altmış dört eksi dört çarpı iki bölü sekiz eksi ikinin sıfırıncı kuvveti de birdi. biri yazıyoruz. Üslü ifadelerimizi de çözdükten sonra üçüncü sırada çarpma ve bölmeler vardı. Sorumuzda bakın burada çarpma ve bölme işlemlerimiz buradaydı. Notumuzu hatırlayalım. Aynı işlemler varsa soldan sağa doğru işlemi takip ediyorduk. O yüzden ilk yapmamız gereken dördü iki ile çarpmak. altmış dördü yine olduğu gibi yazalım. dört ile ikiyi çarptık sekiz bölü sekiz eksi bir. Bölme işlemini en sonunda gerçekleştireceğiz. altmış dördü tekrar yazdık. sekizi sekize böldüğümüzde bir eksi bir. Burada gördüğünüz gibi işlemimiz çıkarma işlemlerinden oluşuyor. Kuralımızı tekrar takip ediyoruz. Soldan sağa doğru. O yüzden önce altmış dörtten biri çıkarıyoruz. altmış üç eksi bir. altmış üçten de biri çıkardığımızda altmış iki cevabına ulaşıyoruz. Unutmayın, İşlem önceliği konusu karşımıza geldiğinde işlemde parantezli işlem varsa öncelikle parantezli işlemi yapıyoruz. Daha sonra üslü ifade varsa üslü ifadeyi, daha sonra çarpma ve bölmeye geçiyoruz. En sonunda toplama ve çıkarma varsa toplama ve çıkarmayı yapıp sonuca ulaşmamız gerekiyor. Genelde öğrencilerimiz bu notu çok karıştırırlar. Üstteki dört maddeye uymadan işlemleri soldan sağa doğru yapmaya çalışırlar. Bu dört maddeden biri atlandığında işlem mutlaka hatalı oluyor. Şimdi bu kısa konu anlatımından sonra sizlerin yorumlarda çözmenizi istediğim bir soru bırakıyorum ekrana. Bu sorunun doğru cevabını bilen tüm öğrencilerimden doğru cevabı yorumlarda yazmalarını bekliyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.